Çalıştı mı? Burada tamam mı?
Dünyada bunu yapan çok az sayıda insan var. Üçüncüsü olduğumu düşünüyorum. Farkındalık yaratmak için su altında resim yapmaya karar verdim. Ülkemizde ve Mısır'ın çeşitli dalış noktalarında su altında tüplü dalış yaparak resim yapıyorum. Dalış okulundaki hocamın tavsiyesiydi. Bunu yapan çok az sayıda insan var. Bir Rus kadın, bir erkek dalıcı. Üçüncüsü neden sen olmayasın diye sordu. Bu fikir beni çok heyecanlandırdı. Zaten sanat da bir farkındalık yaratmaktır. Mesaj kaygısıyla su altındaki kirliliğe, çevre kirliliğine dikkat çekmek için tüplü dalış yaparak su altında resim yapıyorum. Su altında resim yaparken tabii ki farklı boyalar kullanıyorum. Su altındaki canlılara zararlı olmayacak, ekolojik dengeye zararı olmayan organik boyalarla, yağ bazlı boyalarla, suya karışmayan hiçbir şekilde spatul ve fırçalarla tuvalin üzerinde portrelerimi çalışıyorum. Zaten sanat başlı başına çok heyecan verici bir konu. Bunun yanında da dalışla birlikte bunu birleştirince, dalış da zor bir spor. İkisini bir araya getirince çok dikkat çekici oluyor.
iPhone aldım.